Kiracılara hangi hakları tanıyor acaba? Avukat Mahmut Yılmaz'la konuşacağız. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, pek çok e, iş yeri uzun süre faaliyet gösteremedi. Ancak çok yüksek kiralarla kiralamış bulundukları e, iş yerleri var. Kira hukuku nasıl bakıyor bu konuya? Yani e, bu iş yeri sahipleri kira ödeyecekler mi? Kiraları erteleyebilecekler mi? E, nasıl bir süreç işletilebilir?
Evet, e, hükümet tarafından e, yirmi altı Mart tarihinde bir düzenleme getirildi. E, resmi gazetede yayınlanan düzenlemeye göre e, otuz bir Mart tarihinden itibaren başlamak itibariyle otuz Haziran'a kadar e, iş yeri sahibi, iş yeri kirasını ödeyen kiracılar artık e, iş yeri kirasını Covid on dokuz sebebiyle ödememesi sebebiyle tahliye edilemeyecek. Bundan dolayı sözleşmeleri feshedilemeyecek durumda. E, dolayısıyla e, o dönem içerisinde çok yerinde bir uygulama getirildi. Hayati bir uygulama ticaretle uğraşanlar için. E, ve bu uygulamayla birlikte artık e, yeni yeni normalleşmeye başladığımız şu süreçlerde otuz Haziran'a kadar olan kira borçlarını e, bu süre zarfında ödememesi durumunda herhangi bir tahliye durumu oluşmayacak.
Hı hı.
E, bunlar e, gerçekten ticaretle uğraşanlar için çok hayati önem taşıyor. Bizleri de devamlı arayan vatandaşlarımız var.
Evet.
Fakat e, artık kafeler de normalleşmeye başladıktan sonra açılmaya başlayacak. Vatandaşlar iş yapmaya başladıktan sonra otuz Haziran'dan sonra artık kiralarını ödemekte mükellef olacaklar.
Hı hı. Hı hı.
E, ikinci bir e, Covid on dokuz sebebiyle e, vatandaşlarımız burada iş yeri işleten vatandaşlarımızın ikinci bir hakkı ise e, burada e, kiralarının indirilmesini e, karşı taraf sözleşme imzaladıkları kişiler isteyebilirler.
Hı hı.
Eğer bu yerine getirilmezse bu durumda e, vatandaşlarımız kira uyarlaması davası açarak e, kiralarında indirim talep etme hakları oluşacak ve mahkeme tarafından e, eski bedel ödedikleri kiraların daha altında bir kira ödenmesi noktasında karar verilebilecek.
Hı hı. Hı hı.
E, düzenlemeler e, bu şekilde ve e, diğer bir husus e, gerçekten ev kirasını ödeyemeyen vatandaşlarımız da şu anda mevcut. Dünyayı e, etkisi altına alan salgın sebebiyle, dünyada oluşan bu e, ekonomik sıkıntı sebebiyle e, vatandaşlarımızın da aslında bir hakkı var. E, burada vatandaşlarımız eğer kiralarını ödeyemiyorlarsa normalde olmayan fesih hakları mücbir sebep sebebiyle artık e, olacak ve vatandaşlarımız kirayı ödememesi sebebiyle e, kira sözleşmelerini feshetme hakları olacak ve daha uygun, daha uygun kiralı yerlere taşıma fırsatları olacak.
Hı hı. Hı hı.
İkinci hakları ise e, vatandaşlarımız yine iş yerinde olduğu gibi uyarlama davası açarak kira bedellerinde e, bir indirim isteyebilme hakkı oluşacak.
Hı hı. Sayın Yılmaz, ek olarak şunu da sormak istiyorum. Kısa bir cevap rica edeceğim. Şimdi işten çıkarılan vatandaşların mağduriyet yaşamaması adına e, mücbir sebep göstererek iş e, kira sözleşmelerini feshedebileceklerini söylediniz siz.
Tabii ki.
E, şimdi bu süreçte e, işten e, çıkarılma söz konusu değil, ancak e, düzenlemeyi e, ücretsiz izne göndererek çalışanlarını bypass eden e, kurumlar olduğunu biliyoruz, duyuyoruz.
Evet.
Ücretsiz izne gönderilen ve bu nedenle de e, geliri e, ciddi manada azalan e, çalışanlar için e, ne gibi bir imkan var e, ya da var mı? Bunu da detaylandırırsanız sevinirim çok kısaca.
Tabii ki yani iş yerin kira
Onlar da bu haktan faydalanabiliyorlar mı yani mücbir sebep gösterip ev taşıma konusunda bir hakları var mı?
e, tabii ki bu kanunda zaten açıkça düzenlemiş bir durumda. E, Covid on dokuz mücbir bir sebeptir. E, bunda e, tabii ki kiraya veren tarafın da anlayışlı olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama vatandaşımız e, kanundaki yer alan mücbir sebep sebebiyle e, kira sözleşmesini feshetme hakkına sahip. E, ikinci olarak da uyarlama davası açarak eski bedelle ödediği kira bedelinde indirim isteme hakkına sahip.
Hı hı. Sayın Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz efendim katkılarınız için. Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Elbette bu süreçte e, ev sahipleri ya da dükkan sahipleriyle kiracılar arasında karşılıklı iyi niyetin e, oluşması, tesis edilmesi ve sürecin her iki tarafında mağdur olmayacağı şekilde e, birlikte yürütülmesi e, çok daha e, önemli ve süreci de kolaylaştırır diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler tekrar katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler.